Hoş geldin. Bugün seni doğanın yumuşak kucağına davet ediyorum. Gerçekten orada olmasan bile hayal gücünle oraya varabilirsin. Bir ağaç hayal et. Altında durduğunu, yaprakların hışırtısını ve toprağın güvenli dokunuşunu hisset. Nefes al. Oksijen dolu temiz bir nefes olduğunu hayal et. Nefes ver. Bedeninden geçen tüm ağırlıkların toprağa doğru süzüldüğünü hisset. Doğa yargılamaz. Ağaçlar geçmişini bilmez. Rüzgar senden bir şey istemez. Sadece varoluşunla bir bütünsündür burada. Şimdi içinden şu cümleyi fısılda. Ben doğanın bir parçasıyım ve neşe bana da ait. Bir daha. Ben doğanın bir parçasıyım ve neşe bana da ait. Bu an neşenin en sessiz ama en gerçek yeridir. Zihin sustuğunda doğa konuşur ve sen onunla birlikte derin bir huzura yaslanırsın. Bugün doğada ya da sadece bir pencere kenarında bir an dur ve hatırla. Neşe doğanın içinde gizlidir ve sen de onun içindesin.